İyi akşamlar dostlar. on üç Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar saat on sekiz yirmi beşte Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Habere bakalım, pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Şimdi arkadaşlar hemen habere bakalım. Bakın iki tane hisse arkadaşlar tedbir kararı geldi. Bir tanesi biraz daha ağır, onu söylemekte fayda var. Böyle canınız isteyince alıp satacağınız bir durum değil. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Bayrak arkadaşlar payları on dört Kasım iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden on iki Aralık iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. İlk hissemiz Bayrak E B T Taban Sanayi arkadaşlar. Diğer hissemize bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Sonme. Sönme arkadaşlar on dört Kasım iki bin yirmi beşten on iki Aralık iki bin yirmi beş tarihe kadar emir paketi tedbiriyle işlem görecektir. Emir paketi tedbiri piyasa emri ve piyasanın limiti emir girişinin kısıtlanması bakın arkadaşlar. Yani böyle piyasa emrini artık veremiyorsunuz. Emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, verdiğiniz emri iptal edemiyorsunuz. Emir miktarını azaltamıyorsunuz. Lan yüz lot verdiydim bunu elli lota düşüreyim. Eh yok arkadaşlar. Emir fiyat, emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, ya ucuza verdiydim biraz daha pahalıya verdim veya bunu arkadaşlar e, pahalı alıyorum biraz ucuza mı emir verseydim almak için diyemiyorsunuz arkadaşlar. Onun için iki defa düşüneceksiniz. Emir toplama bilgi yayının kısıtlanması arkadaşlar uygulamalarını kapsıyor. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan V V B T S kapsamındaki önceki aşamada tanımlanan açığa satış, kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbiri de emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.